Sekiz yaşındayken Muharrem ayı tutarken çok susadım. Perdeleri örttüm, Allah görmesin bir yudum su içeyim diye. Allah görmeyecek. Allah kalbimdeymiş, bilemedim. Çocukluk. Gider beraber giderler. Oraya gider beraber giderler. Ee, musahiplik olsun yardımcı.
Allah Allah. Alevilik sizin için ne ifade ediyor?
Ay çok büyük bir varlık. Allah bize öyle bir varlık vermiş ki kızım. Dünyayı versen kabul etmem. Bu Alevilik sevgisinden başka. Ali bize vermiş, Veli bize vermiş, on iki imamı bize vermiş. Ne diyeyim, bütün Ehl-i Beyt sevgisi bizde. O olmasa biz yaşayamak. Hacı Bektaş bir bambaşka gönüllere tac olmuş bir kimse. Öyle gelici geçici bir şey değil. Burada bir tanesi geldi, adını söylemeyeyim. Alim bir kimselerden. Anne bize Aleviliği anlat dedi. Alevilik anlatılmaz dedim. Yaşanır içinde dedim. Horasan İmam Rıza'nın oraya gittim. İran'a. Hazreti Pir'in okuduğu yerler e, anlatacak gibi, tarif edecek gibi değil ki. İmam Rıza da on iki imamlardan bir tanesi. İmam, Musa Kazım, İmam Rıza, Tağı, Mağı, hep on iki imamın on ikisine de gittim çok şükür. Şah İsmail de orada. Şah Hatay.
Çağatay mı?
Şah İsmail niye? Nasıl Şah İsmail olmuş? Yavuz Sultan Selim bizlere zulmederken Şah İsmail de Alevilere sahip çıkıyordu. Hep kapılarımızın işaretlendiğini gördüm bizim küçüklüğümüzde. Buranın belediye reisi bana dört buçuk milyar ceza gönderdi. Evine kurban kesiyorum, misafir alıyorum diye. Mahkemeye verdim. Mahkemeye varınca hakim dedi, bura dedevidir dedi. Alevi'nin itikadıyla oynanmaz dedi. Dergahtır dedi. Bu dergah ebe ecdattan beri devam ediyor dedi. Kimse bir şey diyemez. Mezbanede satlık et kesilirdi. Haka giden kurban hak evinde kesilir dedi. Daha dünkü olay. Onun için biz zulma zulüm etmek, insanlığına karşılık veririk. O zulma zulüm eden kötülük işidir. Onun için ben çocuklarımızın hepsine de diyeyim. Bu vatan size emanet. Sevgiyle okşan birbirinizi. Hayırlı kazanç kazanın. Onu bunu çarpma, çarpma, vurma. Allah deyin, Allah'ınızı yitirmem, peygamberinizi yitirmem. Ali'nizi sevin, yolunuzu sevin.
Eyvallah.